Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. İnsanların sağlam dini bilgisi, ilmi olmadığı için Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu hataları, vermiş olduğu kararları, yasaları göremiyorlar. Bir kelam ilmi vardır. Bütün peygamberlerde vardır bu. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan milli irade dedi, milletini, ona oy verenleri aldattı, kandırdı. on beş Temmuz dedi, darbe dedi. Gerçek darbe Kenan Evren'in yapmış olduğu bir darbeydi. Ve başa gelelim, on beş Temmuz darbe değildi. Sadece bir oyundu. Fethullah Gülen'i basamak olarak kullandılar. Tayyip Erdoğan'ı başa getirdiler. Planın, Deccali planın yürümesi için. Tayyip Erdoğan on beş Temmuz'da ölenlere şehit dedi, yaralananlara gazi dedi. Tayyip Erdoğan İmam Hatip mezunu okuludur. Şehitlik makamı nerede olur, nasıl olur bilmiyorum. Ve o on beş Temmuz'u darbe dediği an askeri askerle aldattı, yargıladı. Çünkü elinde koz vardı, parlamenter sistemden tek sisteme geçti. Bütün kozlar da onun eline geçmiş oldu. Yani kısacası ben ne yaparsam o olur artık demeye getirdi. Fakat korkuları bitmedi.
Çünkü birçok konuda Tayyip Erdoğan'ı eleştiriyoruz yani. En başta ben. iki bin on yedi senesinden beri kendisini eleştiriyorum. Yaptıklarını doğru bulmuyorum çünkü. Ben Müslümanım demekle Müslümanlık olmaz. Neticede askeri askerle aldattı, kandırdı, yargıladı. Bunlar hep kendi çıkarları için. Önündeki engelleri kaldırmak için. Bu da bir deccali sistemdir. Çıbanın başı da A B D'dir. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan'a dikkat edin. Tedbir kuldan, şifa Allah'tandır. Mahkemelik bir durum olursa ancak karşısına da Cenab-ı Allah'ın izinle benden başka hiç kimse çıkamaz. Alan da Allah, veren de Allah'tır. Hayır da Allah'tan, şer de Allah'tandır. Tayyip Erdoğan kelime oyunlarıyla milleti, askeriyeyi birbirine soktu. Bunun yanı sıra FETÖ yüzünden Müslümanlar, müminler birbirine küstü, kutuplaştı. FETÖ'nün arkasından Tayyip'in yüzünden aynı şekilde müminler birbirine küstü, kutuplaştı. Sizden ricam aklınızı başınıza toplayın ve geniş düşünün. Derin mütalaa yapın. Derin düşünün. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.